Ayran koyar mısın?
Canlar biz kahvaltımızı yaptık. Hiçbir iş yapmadım. Bulaşıkları yıkayacağım şimdi. Ali Aylin'i almaya gitti geldi. Öğlen ettik yani. Biraz Müge Anlı'ya baktık. Biraz böyle uzandım yaptım. Kalktım ettim derken öğlen ettik anlayacağınız. Evde yapıştırılacak şeyler var. Onları yapıştırıyor ne? Şey mi? Ayran mı?
Evet. Kesin. Evet.
Yapıştırmıyor.
Ah.
Elinden böyle yapıştıracağım.
Yapışmıyor mu?
<clears throat> Elini yapıştırır ama.
Ha. Şöyle koyayım da.
Yapışmıyor mu baba?
Bugün senin aldığın şey şu. Dedin ya 1 metre. Baktım aynı. 1 metre değil ki. Aynı. Gene de şey kalsın. Nereye koyalım bunu? Şimdilik ihtiyacım yok.
Şerefini
Yavaş yürüyor. Yürüyecek. Bunu nereye koyayım? Kablo şeylerini nereye koyuyorsunuz? Yapışmıyorsa yapışmasın Ali, ne yapacaksın ya?
Kutusunu ne yaptın, attınız?
İstiyorum.
Kutuyu sen sabah Yakup'a verdim. Şurada duruyordu, atmamıştım ben. Ne yaptın?
Çöpe git bak.
Yer değiştirecek mi?
Yok, içine koyacağım. Kalacak, kullanmayacaksın ne yapayım?
Ha. Kalsın canım, öteki bozulursa şey kullanırım da nereye kaldırayım diye düşünüyorum. Şu ayakkabı kutusunun içindekiler kablolar mı? Kablolar mı vardı burada?
Evet.
Tamam, buraya koydum.
Baba, annem bana sandviç yapmış.
Sıcak oldu vallahi var ya. Şu çamaşır makinesini çalıştırayım.
Arkadaşlar bakın, annem bana böyle bir krepli sandviç yapmış. Yarısını yedim. Yarısını da evde yiyorum. O yapışacak mı? O taç.
Ha Ali, bu çamaşır makinesinin yumuşatıcı gözünde su birikintisi kalıyor. Niye acaba? Her defasında bu suyu boşaltıyorum.
Niye?
İşte ben de sana soruyorum niye diye.
Haznesi çok onun ki zaten.
Ha?
Onun haznesi çok ki.
İşte bilmiyorum ya, her defasında çıkarıyorum. İçindeki suyu döküyorum, geri koyuyorum. 2-3 gündür böyle bir problem var.
Tıkalım delikler melikler var mı?
Yok. Yıkadım ettim. Tıkanacak bir delik yok yani bu şeyde. Yani ne olduğunu anlayamadım gitti. Şimdi takamıyorum.
Çamaşır makinesini dünden hazırlamıştım akşamdan. Daha yeni çalıştırıyorum. Şimdi de şey yapalım. Mutfağı toplayalım. Bulaşık makinesini bir boşaltayım ben. Bunu mu yapıştırıyorsun? Bakınsanıza, tripod olmayınca görüntüyü tam alamıyorsun. Şöyle yapayım bakalım. Hayır, ne yapıyorsun kızım? Bir lokma ısırıyor gidiyor, televizyona bakıyor geliyor.
Bay bay.
Bu arada arkadaşlar, hazır mutfaktayken söyleyeyim, bu yeni aldığımız bulaşık deterjanını kaç tane takipçim hep sormuşlar. Memnun kaldın mı diye. Ne markaydı o ya? Dur göstereyim. O da arkadaymış.
Şuydu değil mi? Ha, Senfoni diye bir... Nereden? BİM'den mi almıştın Ali bunu? BİM marketten almıştı.
Hı hı.
Senfoni diye bir marka. Fiyatı da 44 lira mıydı? 46 mı 44 öyle bir şeydi galiba işte. Kaç kilo? 4 litreymiş. Ay dedim bu ilk defa böyle bir marka gördüm acaba nasıl falan diye. Kullanınca da memnun kalıp kalmadığımı sizlerle paylaşırım demiştim. Kaç tane takipçim hep yazmış. Abla ondan memnun kaldın mı? Kaldıysan ben de gidip alacağım diye. Herhalde deterjanlar onların da bitmiş. Onlar da bizim gibi ucuzun peşinde. Evet arkadaşlar gerçekten memnun kaldım. Acaba yani köpürmez möpürmez diyordum ama yok, güzel köpürüyor. Daha önceki neydi? Daha önce kullandığımız neydi bizim? Onu da şeyden almıştık. Şok'tan almıştık en son. Yazın almıştık. Yani 3-4 ay gitmiş. Yok güzel, memnunum. Hani tamam bir Fairy gibi değil. Kıyaslayamayız. Ama Fairy'ye verecek param yok artık. Cebimizdeki para neye yetiyorsa ona göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Burası iyice dar oldu. Yani keseye göre hareket ediyoruz. Artık biz öyle yani ben zaten hep şeydim yani bugüne kadar hep öyleydim. Durumuma göre alıyorum. Şu neyin kapağı? Ha içindeymiş. Şurada dursun da. Olmadı mı o? Uğraştırdı seni.
Al bakalım.
Oldu mu?
Aa, anneciğim onunla şey yapsana. Dur koyma.
Ne yapacağım?
Of.
Ne yaptın? Yaptın mı? Şuna da yap.
Bunu ne yapacağız?
Teşekkür ederiz.
Bunu ne yapacağız?
Teşekkür ederiz Ali Bey.
Bunu ne yapacağız?
Ona da al şuradan küçük bir parça böyle koparıp aynı şunun gibi telefonun kaydırmaması için set yapacaksın. Şöyle kenarından kopar. Kes makasla.
Hani şu sandalye getir şu tarafı. Bunu da
Ay kaydı. Akşam çocuklar geldi. Göreceksin. Aha, çekirdek almışsınız dedi. Oturdular. Çıt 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 bir saat çekirdek yediler. Sonra gitmişler hepsi bir köşeye çekilmiş. Alper kendi yediği yeri toplamış tabii ki. Aytuğ toplamamış. Bir geldim mutfak berbat. Çabuk dedim toplayın. Makineyi boşalttım. Kaşıklar kaldı sadece. Bunun içini kurulamam lazım. Of, nasıl ağır kokuyor şey. Kullandığı yapıştırıcıyı doldurmak için sıktığı bir şey var.
Aylin.
Bir şey var. Çok ağır kokuyor.
Nasıl bir yapıştırıcı? 5 kuruş etmez bir şey yapıştırıcı ya.
Sen her zaman aldın değil mi?
Bu 505, 500, 800 lira değil mi? Başka bir yapıştır bunu yapıştırmıyor ya.
İşler yap yap bitmiyordu. Artık isyan ediyoruz. Bu işler hiç bitmez mi arkadaşlar ya? İşler hiç bitmiyor. Artık biz yapasımız da gelmiyor. Kendimizi zorluyoruz artık bu işleri yapmak için. Bugün de hava çok ağır geçiyor. Nedir bilmiyorum. Bugün hiç canım bir iş yapmak istemedi kendimi valla. Baktım saat artık öğlen 12 olmuş yani. Ali Aylin'i aldı geldi. Öğlen oldu. Hala bende iş yapma hevesi şeyi yok yani. Böyle bazen sıkıntı geliyor. İsyan edesim geliyor şu işe güce. Bitmek bilmiyor işler. Her gün aynı, her gün aynı, her gün aynı. Dün mesela makineyi dün akşam hazırladım. Sabah çalıştıracaktım. Şimdi dedim çabucak yıkan, bir saatte yıkıyor çıkıyor ya. <laughs> Hiç şimdi yukarı çıkıp çamaşır serme şeyi olmadığı için çalıştırmadım. Şimdi çalıştırdım o yüzden. Nasıl bir oluyor? Çok da sağlam durmuyor. Tutmuyor. Ama onun arasında bir şey yoktu. Şu kısımda şey olduğu için olmuştu. Şimdi ne yapalım? Makineyi kapattım ben zaten. Şimdi geri dolduracağız tabii ki de.
Anne bak. Ben doydum, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Hadi artık üstünü falan değiş kızım.
Ali şu şişeyi atayım mı artık?
Aa, şeyler niye istiyor ki? Aa, şey.
Yok, bir tane şey koydum galiba şey olarak. Onu da olmadı neyse çöp diye şey yapayım. Bir şey lazım olursa diye kaldırmıştım bir tane.